Sardes'ten herkese günaydın.
Love. It's kind of like, you know, when you see a fog in the morning.
Burası sinagog. Ee, ortasında bir tane çeşme bulunuyor. Buranın su sistemi e, yerin altından pişmiş e, topraktan kanallar aracılığıyla buraya geliyormuş. Bu çeşmede ayinler öncesinde ellerini yıkıyorlarmış. Böyle orijinal mermerden yapılmış bir yer döşemesi. Az önce size çektiğim yer burası sinagogun e, ön kısmı olarak geçiyormuş. Bu tarafa geldiğimiz zaman burası daha arkaya doğru uzanıyor. Burası ana salon. Burada iki tane böyle yapı var. Bunlara kutsal alan diyorlar. Daha ileri baktığımız zaman burada beyaz bir kısım var. Evet, burada bir masa var. Masanın yanında da ikişer tane aslanların olduğu semboller bulunuyor. Bu masa şu an benim boyuma göre bayağı yüksek. Yani eski insanlar gerçekten daha büyüktü sanırım. E, buraya... Burası e, buradaki en büyük yapılardan bir tanesi. E, gimnazyum olarak geçiyormuş. Yani gimnazyumda ne yapıyorlarmış? E, burası işte bir spor lisesi gibi düşünebilirsiniz. Burada olimpiyatlara giderken işte çalışıyorlarmış. Vesaire. Şuradaki çıkıntı gibi, balkon gibi yerlerde yemek yiyorlarmış. Böyle halka açık bir yer gibi düşünebiliriz aslında. Burasının önemi ne?
Burası çok önemli. Burada para bulunmuş. Çünkü adamlar o kadar zenginler ki. E, Lidyalılar e, altın madeni var her yerde. Nehirlerden altın çıkıyor. E, ve bütün yolların baş kral yolu dediğimiz yolun başlangıcı burası. Ayrıyetten de e, Anadolu'daki en önemli yedi tane kiliseden bir tanesi burada. Yani Avrupa'daki Hristiyanların e, Hristiyan olmasının sebeplerinden yedi tanesinden bir tanesi burada kilisenin. O yüzden çok önemli. Tekstil çok önemli. Çok önemli bir yer yani Sardes. Maalesef tanıtımını yapamadık. Yapsak bütün Avrupa buraya yığılır, gelir yani. Ee, bizim de
Belki neredeyiz?
Artemis Tapınağı.
<laughs> Burası böyleymiş. Hatta şöyle tarihine bakacak olursak bin yedi yüz ellide bu şekildeyken bin dokuz yüz onda işte deprem vesaire sadece iki sütun kalmış. Fakat sonra bin dokuz yüz on birde kazmaya başladıklarında iki bin yedide kazılar bittiğinde bu şekilde bir yer olmuş. Sonrasında işte restorasyon derken on iki sütunun olduğu yere geldik. Bu sütunları yaptıkları bu altındaki böyle halka şeklinde bu taşa başlangıç sütunu diyorlarmış ve bunu işte yılan derisini benzeterek yapmışlar. Her videoya bir parkur diyorum ben. Ee, Delikli Koy'dan sonra bir de Artemis'i tırmanıyoruz arkadaşlar. Artemis Tapınağı'nın önemini bize Hakan Yılmaz anlatacak şimdi.
Şimdi bu Artemis Tapınağı aynı zamanda e, Diana Tapınağı olarak da biliniyor. Milattan önce beş yüz elli e, yıllarında inşa edilmiş, tamamlanmış. Tapınak, bu tapınak, yani sen göster arkayı tarafı, beni hem dinle, Berkin dikkat et. Ee,
Dikkat et bebeğim.
tamamen mermerden yapılmış bir tapınak. Yani tamamı mermer. Dünyanın yedi harikasından bir tanesi sayılan bu tapınaktan geriye sadece bugün bu iki tane büyük sütun mermer kalmış durumda. Arkada gördüğünüz büyük sütunlar kalmış durumda. Ee, ve bunlar toprağa gömülüymüş. Daha sonra e, buralar hep kazılarak ortaya çıkartılmış.
In this space for me to say, to say, no, don't you see? Yeah, now I'll stay for a little while.